Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought.
Güne güne, tipim çok çirkin. Merhaba, günaydın günaydın. Bakın manzarama bakın. Ajandamı yazdım efendim. Ve günlüğümü de yazdım. Anam üstüme kahve mi dökmüşüm? Yok dökmemişim. Kahvemi içeyim. Çok da çirkin görünüyorum ama siz bana alıştınız artık. Ben biliyorum. Siz bana alıştınız. Burada da bir ormanımsı bir, az önce askerler falan vardı burada. Dur bakın gitmişler mi? Aynen. Asker arkadaşlarımıza bakıyordum. Acaba dedim ben askerlik yapsam nasıl olur diye bir merak ettim. Sonra kamuflajlı kamuflajlı gittiler. Ben de peşlerinden baktım. Sonra aklıma <laughs> çamaşırlarım dağınık. Hep bütün katlamadım yani. Askıdan aldığım gibi oraya koydum. Aklıma Emret Komutanım geldi. Emret Komutanım'ı siz izlemiş miydiniz? Biliyor muydunuz? Neyse bir anda bir eskiye gittim yani. Küçükken izlediğim bazı şeyler geldi aklıma. Mesela en iyi arkadaşım vardı. Bu arada kamera bu tarafta ama ben biraz ters çevirdim. Bir dakika şunu bir toparlayayım. Sonra en iyi arkadaşım vardı. En iyi arkadaşım, ağrımaz dertli başım, sensin benim sırdaşım, en iyi arkadaşım. Hem sihirdir hem keramet, on parmakta on marifet. Biliyor musunuz bana? İlla ki biliyor. Bez Bebek vardı. Onu zaten artık yeni nesil de biliyor yani. Ben Disney Channel'da, Disney Channel. Biri bana mesaj. Ben Disney Channel'da neyi seviyordum? Disney Channel. <laughs> Biri bana mesaj attı da ona odaklanamadım. Disney Channel'da İyi Şanslar Charlie'ydi sanırım. İyi Şanslar. Bir tane İyi Şanslar Chuck mıydı neydi, öyle bir film vardı. Biraz artı 18. Umarım ondan bahsetmiyorumdur. Bu ikisini genelde karıştırırım. Haydi Çalkala Chicago'yu izliyordum. Kitap Chicago. Zaten o kızları çok seviyordum. Dans ediyorlardı. Selena Gomez'in oynadığı bir büyücülerin olduğu bir şey vardı. Onu izliyordum Disney Channel'da. Hani şu Caillou'nun Mayu'nun çıktığı vardı ya, Yumurcak TV'de. Yumurcak TV miydi acaba? Onda şeyi izlerdim. Arthur vardı. Alaska hey hey when for time away is it away. Onun kardeşi falan vardı. Rosie mi? Yok, o Caillou'nun kardeşi Rosie'ydi. <laughs> Allah'ım iyice birbirine girdi. Neyse, benim erkek kardeşim Cartoon Network'ten küçükken Ben 10'i izlerdi. Onu hatırlıyorum. Ben Arthur'u izlerdim. Arthur'u çok severdim nedense. Bir de Arthur'un tavşan arkadaşı vardı. Kardeşim Caillou'yu izlerken mesela şöyle bir şey vardı Caillou'da. Annesi buna alışveriş listesi vermiş. İlk defa veriyor. Böyle bir görev veriyor. Diyor ki bu alışveriş listesini sana söylüyorum. Bunu unutma, markete gidince babanla al falan diyor. Alışveriş listesi de şu. Bundan şarkı yapıyor bu alışveriş listesinden. Şarkı şu, o şarkıyı hiç unutmuyorum. Tuvalet kağıdı ampul, Roziye çorap boya kalemi. Tuvalet kağıdı ampul, Roziye çorap boya kalemi. Arkadaşlar artık akşamları gece yatarken Penny Dreadful'u izliyorum. Böyle Londra'nın, İngiltere'nin o karanlık havasını en çok böyle sevdiğim dizilerden bir tanesi Penny Dreadful. Çok karanlık bir teması var ve ben zaten karanlık teması olan ne varsa hepsini çok seviyorum. Mesela Tepedeki Evi de çok sevmiştim ama bir kere izledim ve bıraktım gitti. Belki bu Penny Dreadful bitince Tepedeki Eve başlarım. Eski karanlık temalı dizilere tekrardan bir izlemeye başladım şu sıralar. Herhalde kış vakti ya, insan dışarı çıkacak bir şey yapamıyor. Hani yazın olsa hep böyle etkinlikler falan oluyor. Oraya gidiyorum ama kışın demek ki evde eski dizilere başlamaya başladım. Çünkü artık yeni filmler ve diziler keşfedecek enerjim yok herhalde. Ya da keşfedemediğim için eski dizilere tekrardan başladım. İyi oluyor çünkü onların havasına girmek, onların atmosferine, dünyasına girmek bana güzel hissettiriyor. Yani kendi dünyamdan çıkıp oralara gidiyorum. Bunu tam bir film kolik, dizi kolikler anlar. Bunu siz anlayamazsınız. Ancak onlar anlar deyip şöyle bir. Bakın şu kitabı da şuraya geldim yani. O kadar az okuyorum ki ve kendime çok kızıyorum okuyamadığım için. Osho'yu Başak Kaplan sayesinde sağ olsun merak ediyorum ve Ada Yalçın sayesinde bunları merak etmeye başladım. Ama ne vaktim var, ne sakin kafam var, ne YouTube'a video çekmeye vaktim var. Hiçbir şeyim yok ki kitap okuyayım ve elimdeki kitapları bitirip artık gidip kütüphaneden kitap okumak istiyorum veya gidip kitap satın almak istiyorum. Ama ilk önce diyorum ki Büşra, ilk önce elindeki kitapları bitir. Ondan sonra bunu yap diyorum. Selam dostlarım. Arkadaşlar ben hasta oldum galiba ya. Kendime nane limon yaptım. İçine de limon sıktım. Boğazlarım yine hasta oldu. Benim tipiktir zaten, her sene yeni bir şehre gittiğimde kışın o hastalığı çekerim. Bu bende çok tipik bir şey. Ve geçen sene yaşamamıştım. Demek ki bu seneye kısmetmiş. Bu sene yaşadım. Yani bu bende kronik, biliyor musunuz? Küçükken de böyleydim. Her sene hep böyle yeni bir şehre gittiğimde özellikle o şehrin kış havasına alışmadığım için sanırım hep bir boğazlarımdan hasta olurum. Küçükken de hatırlıyorum, annem beni sırtında falan taşıyıp götürürdü hastaneye. Hastane evimize çok yakındı. Hani yürüyemiyordum falan. Hep iğne yerdim yani ve iğneyi yediğim an tamam.
Direkt kendime gelirdim. Az önce Gilmore Girls'ün videosunu çektim. Dizi bittikten sonra gerçekten bir boşluğa düştüm. Diziye o kadar alışmışım ki dizi benim evim olmuş böyle. Onu izlediğimde çok huzurlu olmuşum. Genelde zaten kahvaltı yaparken, işte akşam yemeği yerken, çamaşırları katlarken falan izlediğim bir diziydi ama oturup da izlediğim çok oldu. Diziyi izlediğimde kendi dünyamdan çıkıp dizinin dünyasına girmişim. Dizi bittiğinde bir boşluğa düştüm. Dizi bana çok şey kattı. Zaten onu videoda anlattım. Şu sıralar dostlarım dizi bittikten sonra aşırı derecede Fast and the Furious, yani Hızlı ve Öfkeli'ye başladım. Seriyi en başından izlemeye karar verdim. Şu anda dün 7'yi izledim. 8'e geçtim. 8'deyim sanırım, 10'a kadar var. Ama ve 10.'yu izlememişim, onu fark ettim. Neden hasta oldum aslında biliyor musunuz? Bağışıklık sistemim biraz düştü. Hayatıma giren insanlar da oldu. İşte arkadaş ortamım oldu biraz çok az şöyle. Çok fazla içtim. 2-3 günde bir alkol almalar falan olunca havalar da soğuk. Benim bir gardım düştü. İşe birkaç saat uykuyla falan gitmeler olunca bir gardım düştü. Şimdi toparlamaya çalışıyorum. Video çekmeyi falan da bıraktım. Yani insan arkadaş ortamı olunca video çekmeyi de bırakıyor. <laughs> Onu fark ettim. Neyse, vücudumu artık temizlemeye başladım. Alkolden arındırmaya başladım. Çünkü normalde ben çok nadir alkol içen bir insanım. Yani yılbaşında falan hani arkadaş ortamım olursa ancak, ki yılbaşında bile içmem yani. Böyle hayatım sanki şey gibi, kendimi kaybetmişim, böyle dibe doğru gidiyormuşum gibi. Yani hani bir amacımdan şaştım gibi olmaya başladım yani. Ya da böyle hayatımı sorgulamaya başladım. Ya ben neden yola çıkmıştım? Ben bu hayatı niye yaşıyordum? Diye böyle bir kendimi sorguladığım bir döneme girdim. Yani 30 yaş sendromuna girmeye başladım sanırım ya da bilmiyorum. Hani hayatım hep böyle mi gidecek? Ben aslında yola neden çıkmıştım? Neden bu yolculuktayım diye kendimi bir sorguladığım bir döneme girdim şu anda. Tekrardan kendimi o yola sokmak istiyorum. Amaçlarımı, hedeflerimi şöyle bir kenara koyup hayatımı yaşamaya başlamıştım. Şimdi tekrardan amaçlarım ve hedeflerim doğrultusunda adımlar atmak istiyorum. 2 ay sonra, hatta 3 ay sonra 27 yaşına gideceğim. Ay çok yaşlandım, farkında mısınız? Ben çok 27. Neyse, 30'uma kadar yani hedeflerimi ve hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Ki gerçekleştiremesem bile o yolda olmak istiyorum. Yani zaten hani hayatta hep öyledir ya. Önemli olan varmak değil, önemli olan yolda olmaktır diye. O yola girmek istiyorum. Şu anda o yoldan çok saptığımı düşünüyorum. Konuştukça boğazım kuruyor. Az önce çok konuştum. 20 dakika falan konuşmuşum. 20 dakika da değil, yarım saat konuşmuşum. Boğazım kurudu, acıdı. Girdiğim bu yolda istikrarlı bir şekilde devam etmeyi, amaçlarımı ve hedeflerim doğrultusunda ilerlemeyi kendime görev bildim. Devam ediyorum yani. Geri döndüm. Buradayım. Yine YouTube'a ara verdim ya. Ben normalde 2-3 günde bir video atmak istiyorum ama sürekli ara veriyorum. Yani işte arkadaş ortamım ama insanlar da böyle yani hani Sürekli yapacaksın diye bir şey yok. Bazen ara vermen, mola vermen, uzaklaşman, farkına varman, uzaktan bakman, neleri doğru yapıp neleri yanlış yaptığını fark etmen gerekir diye düşünüyorum. Bence bu da olması gereken bir şey. Kendimi bu yüzden kötü hissetmek istemiyorum. Hani hissediyorum ama hissetmek istemiyorum. Çünkü olabilen bir şey budur yani. Hani hayatta bazen doğru gidersin, bazen yanlış gidersin, bazen dibe batarsın, bazen çıkarsın. Ben de hep böyle oluyor biliyor musunuz? Bazı şeyler çok güzel gidiyor. Her şey çok güzel, çok iyi. Her şeyi doruklarda yaşıyorum. Mükemmel. Ama bazen battığım zaman da tam batıyorum. Benim hayatım yoğun olduğu zaman hep yoğun, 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 yoğun. Yalnız olduğum zaman hep yalnız, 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 sakin, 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 hiçbir şey yok, hiçbir olay yok, hiçbir şey yok. Böyle gidiyor. Bilmiyorum, herkesin bence kendi ritmi, hayat ritmi var diye düşünüyorum. Yani şimdi bu daha güzel anlattım. Burada daha iyi anlattım. Benim hayat ritmim bu mesela. O kötü zamanlardan birini yaşadığımı düşünüyorum yani. O güzel günler biraz geride kaldı ama 2024 benim için çok güzel olacakmış gibi hissediyorum. Yine 2024 hedeflerimle alakalı da bir video çekeceğim. Bana var ya normalde video fikri gelmiyor. Burada karşınızda geçiyorum, anlatıyorum. O zaman video fikri geliyor ya. Nasıl bir şeyse yani, çok tuhaf. Düşünüyorum, düşünüyorum, ne videolar çeksem, ne çeksem, ne çeksem. Aklıma bir şey gelmiyor. Tam böyle size anlatırken aa dur tamam bunu da videosunu çekmeliyim diyorum. Bir de şey videosu da çekmek istiyorum bu arada. İşte 2023'üm nasıl geçmiş? 2023'te Ocak'ta neredeymişim? Şubat'ta, çünkü 2023 benim için biraz yoğun bir seneydi. Sürekli şehir yani şey işte Mardin'e gittim, Konya'ya gittim, Antep'e gittim, Gökçeada'ya gittim, Bozcaada'ya gittim. Böyle biraz çok gezdiğim bir sene oldu. O yüzden bunun videosunu çekmek istiyorum ama ondan önceki sene mesela çok da gezdiğim bir sene değildi. Konya'daydım, işte Çanakkale'ye geldim falan, bu kadar basit bitti yani. 2023'üm nasıldı yorumlamak istiyorum. Bunun bir adı var da hatırlayamadım şu anda. Şey yapmıştı bunu, Hailey Bieber yapmıştı. Hailey Bieber ne ya? Üf. Eylül Sani. Hailey Sani. Hailey Eylül Sani. Eylül çekmişti bunu, ben de çekeceğim. Bu arada Eylül'ün videolarını da izliyorum. New York'ta falan haftalık vloglar atıyor. Gerçi Türkiye'de izleyemiyoruz onu ya. Bir ara izliyordum da. Ama onun kardeşinin videoları da Türkiye'ye kapatmışlar videoları. O da neden? Türkiye'de çünkü çok fazla yorum alıyorlar. Çok fazla olumsuz yorum. Oo, siz hayatı yaşıyorsunuz, biz burada Türkiye'de öldük bittik, ekonomi şöyle falan filan diye sanırım çok yorumlar aldıkları için videolarını Türkiye'ye kapatmışlar. Ama şu sıralar hep oturup konuşmalı videolar atıyor Türk kanalına. Yabancı kanalına haftalık vloglar atıyor da. Ve annesiyle babasını da takip ediyorum. Eylül'ün ve annesinin hikayelerine falan yanıt veriyorum. Instagram'ı kapattım da şimdi. Annesinin hikayelerine yanıt veriyorum. Annesi de böyle kalp falan atıyor. Babası bana Instagram'dan istek atmış. Eylül'ün babası Cengiz Sani. Hikayelerimi falan da görüyor babası. Annesi görmüyor da. Ailesi de çok şey. Sosyal medya kullanıyorlar falan. İşte babası Z kuşağından bahsediyor. Ekonomiden bahsediyor. YouTube'da videoları var. İşte o da hoşuma gidiyor yani. Benim ilgi alanım. Biliyorsunuz ben Cüneyt Özdemir falan da çok takip ediyordum. Ediyorum. Şu sıralar pek izlemiyorum. Şu <laughs> Dilan Polat davalarından dolayı sürekli bir herkes izlenme kasıyor. Bana öyle geliyor. Artık gazeteciler bu Dilan Polat olaylarından sürekli gündemde o. Çünkü en çok izlenen o. Çünkü Instagram'daki kitle YouTube'a gelip onları izliyor. Onları merak ediyor. İşte Eylül Öztürk Amerika'da ne varmış falan. Ben Cüneyt Özdemir'i de şu sıralar bıraktım. Çünkü sürekli bir Dilan Polat davalarından falan bahsediyor. Yani yeter artık, yeter, tamam. Gündemde taşıdınız, çok izlenme kastınız, çok izlendiniz, paralar kazandınız, tamam. Artık normal şeye geçin yani ki Cüneyt Özdemir geçti yani ama diğer kanallar hala devam ediyor. Kapatıyorum ben. Sonra konuşuruz. Günaydın arkadaşlar. İşe gidiyorum. Sabah şu an saat 7, 6.30'da kalktım. Şafak operasyonuna gidiyorum sanki. Hava bakın, hava böyle. Gördünüz mü? Hala karanlık. Ben işe gidiyorum. Bu saatte işe gidiyorum. Şimdi havalar soğuduğu için malum kış geldi artık. Aralığın bugün 20'si sanırım. Nasıl yapayım şöyle? Kardan adama döndüm ya iyice. Kardan kadın. Yolda böyle zor yürüyorum ya. Çok fazla böyle üzerine yük almış bir insan gibi hissediyorum kendimi. Hadi gidelim. Eldivenlerim. Hı. Soğukta ellerim üşüyor ya. Kulaklığıma da alayım dur. Müzik dinlerim yolda. Bakın kulaklıklarımı da aha böyle yapıyorum. Aha. <laughs> Çok komik görünüyorum. Ama soğuk hava koşulları altında yani. Başka nasıl olabilirim ki? Her şeyimi aldım inşallah. Şarj aletimi aldım. Anahtarımı aldım. Her şeyim tam. Haydi gidelim o zaman. Elimde eldiven olduğu için kamerayı kapatamadım. Botlarımı da giyeyim. Sanki dersin böyle kar kıyamet var dışarıda, öyle giyinmişim sanki. Ama hayır yani öyle kar kıyamet falan da yok. Ama işte kuru soğuk var. Ama karın yağmasını çok istiyorum ya. Bir an önce kar yağsın lütfen. Yolda işe giden insanları da görüyorum. Gerçekten bu saatte sıcak yatağından kalkıp işe gittikleri için ben dahil herkesi tebrik ediyorum. Bakın insanlar arabalarıyla işe gidiyorlar.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out.
Daha kar yağmamışken böyleysem kar yağınca nasıl olurum? Herhalde yüzüm falan da gözükmez. Bir köpek arkamdan havlasa hayatta duyamam. Şimdi 2024'e girerken yeni bir hedef listesi belirlemem lazım.
Hemen YouTube'a da bir 2024 hedeflerim. Merhabalar arkadaşlar. Şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu şarkının, Gangster Cenneti şarkısının sözlerini yazıyorum. Aynı zamanda İspanyolca çalışmaya karar verdim. Birkaç tane İspanyolca kelime, yani videoları izledim. Hani nasıl öğrenebilirim, nereden başlayabilirim diye. İspanyolca öğrenmeye ve İngilizcemi geliştirmeye karar verdim. Çok sevdiğim bir şarkıdan başlamak istedim. Ben eskiden beri şarkılardan İngilizce öğrenmeyi çok severim. Yani şarkıları hem söylemeyi, söylerken insana şarkı sözünü bilmek ayrı bir tatminlik veriyor çünkü. Hem söylerken böyle speaking'im gelişiyor. Hem yazarken bilmediğim kelimeleri de öğreniyorum. Hem yazıyorum. Hem writing'im gelişiyor. Hem de kelime bilgim de gelişiyor aynı zamanda. Böyle son zamanlarda artık yemek yerken izleyeceğim hiçbir film ve dizi bulamıyorum. Ben de birkaç gündür sadece Hızlı ve Öfkeli izliyorum yemek yerken. Şimdi Hızlı ve Öfkeli Tokyo yarışına sardım. İzlemiştim ama şimdi tekrardan geri dönüp böyle yemek yerken bir tane bölümünü açıp izliyorum. Neyse, şimdi size bu ezberlediğim şarkının en güzel kısmından birkaç tane bölüm söylemek istiyorum. Keep spending most our lives living in the gangster paradise. There's a conversation. What can I say? Why only to one her? Are you living in the gangster
Power and the money, money and the power. Minute after minute,
minute, hour after hour.
Everyone's checking. They say
Şarkı nasıl ama? Çok güzel, böyle insanı gazlayan bir şarkı değil mi? Spor salonundayken bunu çok dinliyordum. Bu arada çok uzun zamandır da spora gitmiyorum biliyor musunuz? Neredeyse 1-2 hafta olacak ve kendime gitmediğim için o kadar kötü hissediyorum ki. Sürekli diyorum ki yarın gideceğim diyorum. Yarın oluyor, bir şey oluyor. En ufak bir hava durumu mesela çok yağmurlu oluyor. Diyorum ki ay çok yağmurlu. Gitmeyeyim, zaten kendimi yorgun hissediyorum. Gidecek mentaliteyi kendimde bulamıyorum. Ya son zamanlarda bana ne oluyor bilmiyorum. Spora da gidemiyorum. Enerjim olmuyor. Uyumaya başladım. Böyle birazcık normalden fazla uyuyorum. Niyeyse bilmiyorum yani. Havalardan kaynaklı bence. Bir hava değişimine uğruyoruz ya son zamanlarda. Bu arada bu benim İngilizce defterim ve İspanyolca defteri de yapacağım kendime. Böyle işte İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum adoslar. Şimdi de kahve içtim, yürüyüşe gideceğim. Madem dedim spora gidemiyorum, bari ufaktan yürüyüşe de gideyim de bir başlayayım dedim. Çünkü kilo almadım ama göbeğim biraz incelmişti. Yine eski haline yavaş yavaş geri dönmeye başladı ve bu beni çok üzüyor. Artık eski rutinime geri dönmek istiyorum. Come back. Keep spending most our lives living in the gangster paradise. There's a conversation.